Lübnan'ın güneyindeki ateşkes uzadı, saldırılar durmadı. İsrail ordusu dün Lübnan'ın güneyine hava saldırısı düzenledi. Nebatiye kentindeki saldırıda yirmiden fazla kişi yaralandı. İsrail tarafından yapılan açıklamaya göre hedefte Hizbullah'a ait silah ve mühimmat taşıyan bir araç vardı. Saldırıdan sonra İsrail Başbakanı Necip Mikati hava saldırısını kınadı. Ateşkesin ihlali olarak tanımladı. Mikati, Washington tarafından ateşkesi takip etmekle görevlendirilen General Jasper Jeffords'la telefonda görüştü. Lübnanlı lider ateşkesi uluslararası hukuka göre uygulaması için İsrail'e baskı yapılmasını talep etti. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump da dört Şubat'ta İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'yu Beyaz Saray'da ağırlayacak. Açıklama İsrail Başbakanlığından geldi. Trump'ın ikinci döneminde Washington'a davet ettiği ilk yabancı liderin Netanyahu olmasına dikkat çekildi. Diğer yandan Tel Aviv, Birleşmiş Milletler Filistinli Mültecilere Yardım Ajansı ile iletişimi keseceğini duyurdu. Ajansın Doğu Kudüs'teki faaliyetlerini kırk sekiz saatte durdurması istendi. Birleşmiş Milletler bu Gazze'deki ateşkes sürecine zarar verecek bir adım açıklamasını yaptı. Amerika Birleşik Devletleri daimi temsilcisi ise Hamas'ın ajansa ait tesisleri ele geçirdiği iddialarının araştırılması gerektiğini vurguladı.